Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel, önce Erzincan protokolünü ziyaret etti, ardından Erzincan'ı karış karış gezdi. Başkan Gökhan Yüksel, Erzincan'da bir dizi ziyaretlerde bulundu. Ziyaretler kapsamında kentte düzenlenen etkinliklere katılan Başkan Yüksel, Başbağlar Şehitliği'ni de ziyaret ederek karanfil bırakıp dua etti. Kartal Belediye Başkanı Gökhan Yüksel, Refahiye Madendere Köyü'nde organize edilen toplantıya da katıldı. Toplantıda yaptığı konuşmada birlik ve beraberlik mesajları veren Başkan Yüksel, Erzincan'ın kardeşliğin şehri olduğunu söyledi.
Erzincan kardeşliğin şehri. Dolayısıyla biz de kardeşliğimizi büyütebilmek için bir arada olmak zorundayız, bir olmak zorundayız. Çok güzel bir birliktelik, çok güzel bir bayram buluşması, çok güzel bir gelenek, bir araya gelmek. Sadece bugün özgü değil, yıllardır yaptığınız bir şey. O yüzden kutluyorum. Bu birlikteliğe, bu güzelliğe bizler de katkı sunmak elbette isteyeceğiz. Bahsettiğiniz eksikliklerle alakalı takipçisi de olacağız. Dolayısıyla daha sık ziyaret etme şansımız olacak.